Aldığımız bir havadis bizi harekete geçirdi. Darphanenin eşkıyalar tarafından muhasara altına alındığının, içeriye girildiğinin havadisi gelince askerlerimiz darphaneyi kuşattı. Eşkıyalar ellerinde rehineler olduğunu, harekat halinde onları öldüreceklerini söylüyorlar.
Ermeni komitacılar mı Hünkâr Hazretleri?
Hayır Sefir Efendi. Sizin istediğiniz yemek bu kez masada yok. Osmanlı Bankası baskınında Ermeni komitacılara nasıl arka çıktığınızı biliyoruz. Bu defa işin siyasi tarafı yok. Bunlar Osmanlı milletinin parasına göz dikmiş eşkıyalar.
Peki bizi niçin çağırdınız?
Aynı oyun bir daha olmasın diye. Bu eşkıyalar ifade değiştirip bunu siyasi bir mesele sebebiyle yaptık dediklerinde onlara sahip çıkacaksınız.
İngiliz hükümeti siyasi mültecileri kabul ediyor Hünkâr Hazretleri.
Bunu bildiğimiz için bu adamların basit birer eşkıya olduklarını size şimdiden söylüyoruz. Rehine alıp banka soymaktan, devleti mahcup duruma düşürmekten başka gayeleri yok. İkazımızı yapıyoruz ki böyle bir işle karşımıza gelmeyin.
Ama
Laf yok Sefir Efendi. Eğer bunlara arka çıkarsanız İngiliz hükümeti bir başka devletin kasasına göz dikmiş demektir. Hırsızdan farkınız kalmaz. Bunu kabul ediyor musunuz?
hayır.
Öyleyse biz onları yakaladığımızda karşımızda durmayın. Bunları hepinize söylüyoruz. Eşkıyaya arka çıkan eşkıyadır.
Sakın yapma.
Devletin paralarını çalıyorlar.
Hünkârımız bir çaresini bulur, yapma.
Mani olmalıyım.
Diğerleri nerede?
Onları bulamayız. Hadi biz gidip işi bitirelim.
Paşam, vaziyet nedir?
İçerideler paşam. Hünkârımızın emriyle etrafını kazıyoruz. Tünel kazıp dışarı çıkmalarına mani oluyoruz.
İçeride kaç kişi oldukları belli mi?
15 eşkıya var. Rehine olarak tutulan kaç kişi var bilmiyoruz.
Askeri harekat yapılacak mı?
Şimdilik yok. İçeride rehineler var.
Rehineler yemek gibidir. Çok yersen sonrasında aç kalırsın.